Hepinize merhabalar güzel insanlar. Öncelikle nasılsınız? Umarım her şey yolundadır sizler için. Bildiğiniz üzere burası açılış faslı ve ben bu açılış faslını çok farklı bir formatta ele almak istiyorum. Aslına bakarsanız son vize sınavımız olan kimyasal lifler anlatım videomuzu bambaşka bir formatta ele almak istiyorum. Üç kısımdan oluşacak. Bunu ayıracağım zaten. İlki giriş, işte gündemden birazcık söz etmek istiyorum. İçimde kalmasın dediğim bir şeyler var, ne bileyim. Zorunda hissettiğim bazı ifadeler var, söylemek, dile getirmek istediğim. Devamında efendime söyleyeyim, zor bir dönemden geçiyoruz. Biraz iç dökebilirim yine sonuç kısmında da videonun. Haberiniz olsun. Oraları atlayabilirsiniz zaten. Özellikle belirteceğim ayırırken. Devamında devamında ikinci kısmımız yine nasıl çalışılır olayı olacak ama bu sefer birazcık daha farklı, yine dediğim gibi. Gösterimini yapıp geçeceğiz. Bu sefer oynatma listelerimiz yok maalesef çünkü bu hem Türkiye'de hem yurt dışında bir ilk niteliği taşıyor. Yani anlatım açısından kimyasal lifler dersini bu başlık adı altında anlatan herhangi bir kanal maalesef bulamıyoruz. Yok, Natural Fibers gibi. Bu yüzden buraya e, bakmanızı, en azından açıklama kısmındaki kaynaklardan faydalanmanızı tavsiye ederim. Eğer okuyarak ve üzerine not alarak öğrenmeyi daha çok seviyorsanız. Dediğim gibi her biriniz çok değerlisiniz. Her birinizin kendine özgü güzel duygu ve düşünce dünyaları var. Ben bu anlayışlara sonuna kadar saygı duyuyorum. Değerli vaktinizi aldıysam da tekrardan özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum ve hakkınızı helal edin lütfen. Devamında devamında diyeceğim odur ki yirmi üç Nisan'da günün henüz ortalarındayken sayılabilir, bir deprem gerçekleşti İstanbul Silivri açıklarında, Marmara Denizi dolaylarında ve bu deprem oluşması itibarıyla çok manidar bir tarih, yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleşti. Ve size şuradan yürümek istiyorum izninizle. Bu cumhuriyet hiç kolay kazanılmadı ve bu cumhuriyetin emanetçileri olarak önümüzdeki yol da hiç kolay değil. Bunun bilincinde olarak her geçen gün ne yapıyorsak daha da bilinçli bir şekilde öğrenerek, ne bileyim, bu emanet edilen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün değerlerine sahip çıkarak yolumuza devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Her kim olursak olalım, her ne iş için çabalarsak çabalayalım. Çünkü bizi ne olursa olsun bir arada tutan bir bayrak var. Türk bayrağı, Türkiye Cumhuriyeti bayrağı ve bu bayrak olmazsa bizim geleceğimiz olmaz. Bu cumhuriyet olmazsa bizim geleceğimiz olmaz. Bunun bilincinde hareket etmeli ve yine Erzurum depremi örneğindeki gibi bütün acılarımızı, bütün kederlerimizi, sevinçlerimiz gibi bir arada paylaşmalıyız.
Ve şunu söylemek istiyorum. Mümkün olan her şeyi yapmalıyız verdiğimiz mücadelede. Ve içerisinde bulunduğumuz sorunları düzeltmeye çare bulmalıyız. Çünkü hayat çok kısa. Hayat bir şeyleri, bir çıkarları veya rahatsızlıkları ne bileyim birer dava haline getirmek için gerçekten çok kısa. Bunu ifade etmek istiyorum. Ne olursa olsun her şeyi bir kenara koyarak üzerinde yaşadığımız bu toprakların ne kadar değerli olduğunu bilincinde olarak hareket etmemiz gerekiyor. Bu bağlamda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı bir kez daha kutluyorum. Bu vatan bize emanet edildi ve gereği neyse onu yerine getirmeliyiz. Sizlere inanıyorum. Daha nice güzel çalışmalarda birlikte olacağız ve sizlere en içten dileklerimi, saygılarımı sunuyorum bu bağlamda. Daha fazla konuşmak isterdim elbet ama zamanımız kısıtlı. Yarın bir çeyrek geçe sınavımız. Gelecek nesiller için de güzel bir deneyim olmasını diliyorum buradaki çalışmalarımızın, buradaki kayıtlarımızın. Bu bağlamda yine iyi temennilerle kaynaklarımızdan söz etmek istiyorum. Nasıl çalışmalı olayı. Zaten sabah saatlerinde paylaşmıştım. Öncesinde paylaştığım e, özel bir takım linkler vardı. Kendilerinden biriydi. Chemical Fibers dosyası Egetext kaynak kütüphanesindeki. Burada ne bulacaksınız? Ondan bahsedelim. Her bir slaytın haftalık gösterimi, on iki haf-, e, hatta bölümlük gösterimi, haftalık da değil. Çünkü bir hafta içerisinde iki bölüm işlendiği de oldu, üç bölüm işlendiği de oldu. Bunlara uygun şekilde e, bağlamını kurmak adına da kolay bir takım başlıklandırmalarda bulundum. Yani herhangi bir konu üzerine takılıyorsanız direkt üstüne tıklayıp açabiliyorsunuz. Açamazsanız da zaten teknik bir sıkıntı olduğu durumda bana her zaman ulaşabilirsiniz. Gerek yorumlardan gerek özelden biliyorsunuz artık değerli arkadaşlar. Devamında bizim el yazması notlarımız var. İlk beş haftanınkini ayırdım altıncı hafta ile. Çünkü burada artık şey tablet devreye giriyor. Yine e, hastalığın azizliğinden dolayı bir takım karışıklık olabilir notlarda. Bunları da sormaktan çekinmeyin lütfen. Zaten önümde bir taraftan tablet var. Tabletten notları takip edeceğim. Çünkü e, benim daha kısa ve elverişli bulduğum bir yol var. O yolu göstermek istiyorum izninizle. Ama o yoldan önce yine yapmak zorunda olduğunu hissettiğim bir şey var. İzninizle onu yapacağım. Türkçe kitabın ilgili bölümlerini P D F'ini aldım.
Bu normalde yapılmaması gereken bir şey. Ama ben e, buradan ilgili hocamızın veya hocalarımızın bu zamana kadar kullandığım e, kaynakların sahibi olan hocalarımızın affına sığınmak istiyorum. Kendilerinden izin almak gibi bir durumum olamadı maalesef. Gerek hastalığım yüzünden, gerekse bir takım acele etmemiz gereken nedenlerden ötürü. Bu yüzden içtenlikle özür dilerim. Zaten bunun hassasiyetini dile getirdiğim ya da bunun hassasiyetiyle farklı kaynaklar üzerinden anlatım yaptığım durumlar söz konusu oldu. Bazen mecburen kendinin kaynakları üzerinden anlatım yaptım. Bu noktadaki hassasiyetimi anlayışla karşılamanızı rica ediyorum. Ben umuyorum ki öyle olur. Tekrardan çok teşekkür ederim ilginiz için. Tekrardan çok teşekkür ederim. Burada olanın burada kalmasını sağladığınız için. Ve devamında ben yine hocamıza olan saygımızdan ötürü siz faydalanabilirsiniz tabii ki. Ama lütfen sizden de üstüne bastıra bastıra bir ricam var. Oraya geçmeden önce ilgili kısma. Takeum'dan yazıyorsunuz işte Google Map'e vesaire. Zaten yakında bizim binanın çıktığınızda sağ tarafında e, birazcık daha ilerlediğiniz zaman kaldırım tarafında. Bitişiğindeki kaldırım işte binanın. Takeum'u göreceksiniz zaten. Nispeten büyük bir bina, kendini belli ediyor. İşte o özel bir tane cam mekan restoranın biraz daha ötesinde. Bir iki yüz üç yüz metre olması lazım. Oradan gidip kitabı kendiniz temin edebilirsiniz. Çok daha güzel olur. Çünkü bu gerçekten benim hoşuma gitmeyen bir şey. Hem etik olarak hem hukuki olarak yanlış. Yine de dediğim gibi eğer olanağınız yoksa değerlendirebilirsiniz. Olanağınız, olanağınız varsa en azından lütfen bunun e, parasını ödeyerek, ki yüz lira bir şey zaten. E, lütfen kitabı temin ediniz. Ve oradan ilerlemeye çalışınız. Ben burada kitaptan anlatım yapmayacağım. Farklı bir nottan anlatım yapacağım. Bunu da bir e, özetlemek istedim. Bunu da bir altını çizmek istedim daha doğrusu. E, tekrardan vurgulamam gerekirse lütfen ama lütfen kitabın aslını alınız. Zaten fiyatı gayet uygun günümüz koşullarına göre. yüz lira bir şey. Takeum'a gidip söylüyorsunuz. İçeride derinde bir oda var zaten, fotoğrafını çektim. Bir daha isterseniz atarım. Konumunu da atabilirim. Oradan kitabı temin etmenizi şiddetle rica ve tavsiye ediyorum, istirham ediyorum. Dedikten sonra bizim kullanacağımız <laughs> kaynak nispeten yalın, nispeten liste şeklinde, nispeten zaten koyu yazılı ifadeler soru değeri taşımakta. Buradan TurboLearn'e en içtenliklerimi, saygılarımı sunuyorum. Denkleştirdik. Bir şekilde yine yaptık yapacağımızı yani. TurboLearn de yaptı yapacağını. Buradaki notlar nispeten uzun gelebilir. Zaten son kısmı yok. Aljinat liflerine kadardı. Onu da ifade etmek istiyorum. Kitapta da sayfa kırk sekize tekabül ediyordu sanırım. Aljinat lifleri yok arkadaşlar. Alginat diye yazılan yok.
Oraya kadarki bölüm ilk kırk sekiz sayfa kitapta. Devamında slaytlarda da ilk on iki slaytın işte, e, on ikincisinin bir kısmı dahil olmak üzere, e, işliyoruz. Dediğim gibi slaytlardan da anlatım yapmayacağım. Notlardan anlatım yapacağım. Siz faydalanabilirsiniz, faydalanabilirsiniz diye zaten, e, buradayız. Zoru kolay yapmak adına buradayız. Notlar nispeten kafa karıştırıcı olabilir. Yalnızca yine burada değinmek istediğim bir şey var. Yine içimden gelen. Buraları zaten bölümlendireceğim için pek sorun olacağını düşünmüyorum. İzlememekte serbestsiniz. İzleyip izlememek tamamen size kalmış. Her konuda zaten size kalmış. Yani ben sadece burada, e, kendim öğrenirken bir şeylerin kayda geçmesini istiyorum. Zaten anlatarak öğrenmeye çalışıyorum. Deli demesinler. En azından sizler de faydalanabilirsiniz diye buradayız. Şurada bir iki sayfamız bizim şey, e, başka bir arkadaşımızdan alınma. Yani burada kendisinden de özellikle izin aldım. Merve'ye çok teşekkür etmek istiyorum. En içten dileklerimi, saygılarımı sunuyorum. Yeniden hakkını helal etsin lütfen. O sayfaları göstermeyeyim en iyisi. Zaten sayfanın içinde var. Çok da vakit kaybetmeye gerek yok. Bu noktada söyleyebileceklerim bu kadar. Dediğim gibi nasıl çalışmalı sorusunun cevabını da vermeye çalıştık elimizden geldiğince. Heh, şurası. on dördüncü ve on üçüncü sayfalar kendisine ait. Tekrardan teşekkür etmek istiyorum bu bağlamda. Artık geçelim. Neye geçelim? Fiber Overview. Haydi bakalım hocam. Mucize arıyoruz. O mucizeyi de bulacağız inşallah. Şimdi biz olayların en başında e, işin tarihinden çok söz etmek gerekmiyor. Zaten soru değeri taşımıyor ama e, ne zamanki kıtlık arttı, efendim söyleyeyim, kültürel etkileşimler yaşandı, işte dünya büyümeye başladı. Artık bize doğal lifler yetmedi. Yetmeyince ne yapmak gereği duyduk? Bu sefer kendimiz bir şeyler sentezleyip onlar üzerinden lif üretme gereği duyduk. Devamında tekstil endüstrisi de buna göre şekillendi ki zaten e, nedir tekstil endüstrisinin olayı? İlk çıkan endüstri. Bildiğiniz üzere sanayi devrimi bin yedi yüzler civarında e, gerçekleşiyor. bin altı yüzlerin sonlarına doğru izlenen rastlansa da. Burada ilk kullanılan malzemeler genellikle e, çıkrık, pamuk eğirme makinesi, işte çırçır vesaire vesaire vesaire. Bunları geliştiren adamın adı da Eli Whitney. Doğal lifler dersini hatırlayacak olursak. E, ve devamında artık bize doğal lifler kaynak olarak yetmeyince artan nüfus, kıtlık ve e, insanların e, bir takım kültürel alışverişleri sonucunda geç on sekiz, yani bin sekiz yüzler, geç on dokuzuncu ve erken yirminci yüzyıllar arasında biz bir takım makineler icat etmemizin dolayısıyla kimya disiplininin artık temellendirilmesi, bilimsel yöntemlerle açıklanabilmesi dolayısıyla bir takım yöntemler geliştirdik. Bunların başında ne geliyor? Regenerated Cellulose Fiber. Regenerated Cellulose Fiber önemli. Bunun özelliklerine geleceğiz zaten. Ve devamında Selülozun çözünememesi ve yanıcı olması bize e, bir takım işlemler yapmamıza vesile oldu. Yani vesile olmak değil aslında, neden oldu. Çünkü selüloz kendi başına çözülemeyen ve yanıcı bir madde olduğundan dolayı nitrik asitle efendime söyleyeyim, alkol eter çözüm çözeltileriyle ve devamında bir takım işte yine spirit dediğimiz, e, spineret dediğimiz düze ve e, yine inceltme işlemleri dolayısıyla bir takım alkalin banyo işlemleri de buna dahildir. Yanıcılığını en aza indirmeye çalıştık. Genellikle doğal polimerler, birinci selülozlar kullanıldı ilk yapay lifler olarak ve kasein yine aynı şekilde tercih edildi. Süt ve süt ürünlerinde bulunan ya da protein tozu esaslı maddelerde bulunan kasein e, ilk yapay lifler, ilk kimyasal lifler arasındaki yerini aldı. Burada bir takım önemli isimler var. Onlara hızlıca değinip geçeceğiz. Comte de Chardonnet, kendisi Chardonnet ipeğinin mucidi ve elli kilogram, günlük elli kilogram ip üretimini sağlayan bir e, bitki e, ekim işlemi gerçekleştirmiş. Yine devamında patlayıcı bir takım maddeler kullanılarak, bunların en başında zaten sülfür geliyor. Sülfür içerikli bir takım lifler geliştirmeye başlanmış. Sonrasında kupro yani bakır bazlı bir takım üretimler gerçekleşmeye başlamış. Bunların hepsi on dokuzuncu yüzyılın sonlarına denk gelen tarihlendirmelerde gerçekleşmiş. Bemberg diye bir adam çıkmış. Ee, bunun üzerine artık e, daha çok eğirme diyeceğim gene ya. Allah'ım ya Rabbim. Dönü ya da diğer adıyla eğirme işlemlerinin artık bakır bazlı gerçekleşmesini sağlayacak bir arkadaş ya da başka bir deyişle artık bakır bazlı içerikler Bemberg dolayısıyla hayatımıza girmiş. Birazcık boş yapıyorum. Üzgünüm bunun için. Daha hızlanacağımdan emin olabilirsiniz. Yine oksit ve amonya ile beraber Schwarz, Schweitzer'in e, reaktanı veya e, başka bir deyişle reaktif maddesiyle beraber yine bir takım bakır karışımları artık devreye giriyor. Devamında Cross, Bevan ve Biddle isimli arkadaşlar sodyum selüloz xanthate dediğimiz maddeyle ksantat ve e, dilute caustic soda işlemleriyle beraber işte bunun içerisinde çözülmesini e, sağlayarak yapay lifler üretmiş. Bunlar viskozun temellerini atmış. İlk nesil, birinci nesil Kimyasal lifler viskoz diye adlandırılıyor. Bunu biliyoruz zaten. Ee, bu bağlamda yine bir takım e, plant'e bitki dedim az önce de plant'in e, buradaki anlamı tesis, fabrika. Yani yukarıda da fabrika aslına bakarsanız ilk tekstil e, kimyası ya da işte kimyasal lif fabrikaları kuruluyor. Şurada e, bu üreten fabrikasına bakarsanız Chardonnay ipeği üreten bir fabrika. Devamında devamında ilk mister Swan diye bir adam yapay ipek üretiyor. Ondan sonracığıma selüloz asetatları artık daha sonraki süreçte geliştirilmeye başlanıyor. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi bir yılları arasında. Ya bunlara ilgi çok e, kısa sürüyor çünkü çözülmeleri zor ve çözünmeleri zor olduğu için akışkanlıkları da az bir yerde. E, dolayısıyla nedir diyebiliriz? Viskoziteleri fazla dolaylı olarak yine birbirine bağlanan konular görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla insanlar bunları almak istemiyor. Zaten bir takım hastalıkları sebep olduğu da açık. Triasetat üretimi ve devamında e, kısmi olarak hidrolize edilmiş, yani sucul işlem görmüş bir takım e, maddeler, alkali veya işte hmm, ne derler, yağ, yağ bazlı maddeler üretilmeye başlanıyor. Vistra artık ne yapıyor? Ham ipeği sürekli e, bir biçimde farklı bir yöntemle üretimini sağlıyor. Ham ipeği taklit edip, pardon. Aynen. İlk ham ipeği taklit edip üreten Vistra. İşte Fransızlar geliyor yüz elli ton ipek üretimiyle beraber bin dokuz yüz on dört yılında, efendime söyleyeyim. Yine artık sonraki dönemlerde metil morfolin gibi bir takım şeyler, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Kaselin önemli, İtalya'da çıkmış, efendime söyleyeyim. E, kısmi olarak Amerika Birleşik Devletleri üretimi devam ediyor. Çünkü üretimi zor. Bir de zaten hayvanlar bu noktada zarar görebiliyor. Dedikten sonra poliamid bizim kırılma noktamız. Poliamid dediğimiz olay aminik ve karboksilik grupların bir araya gelerek oluşturduğu maddeler. Çoklu amit yapısı da denir. Ya da başka bir deyişle başka bir deyişle şöyle ifade etmek isterim ki bu e, bir takım tekrarlı birimlerden oluşan Bir polimer çeşidi. Yün ve ipek gibi proteinlerin esas esasında bu var. Yün ve ipek. Yün neydi? Wool'du. Wool poliamid yapıdadır. Veya işte silk poliamid yapıdadır. Bunlar devamında Staudinger'in araştırmalarıyla, Staudinger bizim şey, e, lineer makromoleküllerin açıklanması sağlayan bir adam. E, bu adamın yaptığı bir şey daha var. O da D P dediğimiz olayın e, formülizasyonu. Degree of Polymerization veya polimerizasyon miktarı, artık çoklu hücre yapısının ne kadar tekrar etmesiyle bağlantılı olarak e, bir sağlıklı kimyasal lifin üretimine dair sınır belirleyen bir adam bu. Staudinger. Önemli bir isim. Yani en az altı dersin üçünde geçmiştir. Yine önemli bir takım tarihler var. Tarihler derken hani tarih şeklinde sormayacak, isim şeklinde sorabilir. DuPont, P C'nin üretimi, DuPont'un naylonu buluşu. Efendim söyleyeyim, Winfield ve Dixon'ın polyester lifini buluşu, akrilik lifi, poliamid perlon, polipropilenin bulunuşu, Lycra ve Nomex. Ve genelde DuPont zaten çalışıyor bu noktada. DuPont'un naylonu ürettiğini, Lycra'yı, Nomex'i zaten aklımızda tutabiliriz. İşin tarihsel yönüne çok girileceğini ben düşünmüyorum. El yazması notlarda da girilmiyor zaten. Bu yüzden artık işin e, tam noktasına geldik arkadaşlar. Burası nispeten işin tarihini öğrenmek, işte kafamızda ilgi kurmak açısından bir takım geliştirdiğimiz anlayışlara dayalı olan kısımda. Biz kimyasal lifleri veya insan yapımı man-made fibers'ı ikiye ayıracağız. Bunlar regenerated fibers ve synthetic fibers olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ama öncesinde işte tekstil liflerini ayırıyoruz burada. Diyoruz işte doğal lifler. Bunlar doğal kaynaklardan gelen hayvanlar, bitkiler, mineraller. Bunların e, herhangi bir şey yok. Ne derler? Sabit bir oranı yok. Yani ben bir koyundan aldığım e, sırtın tamamıyla aynı tüy oranına, tüy diyorum, yün oranına sahip olup olmadığını bilemem. Ama ortalamasını bilebilirim. Ortalamasına göre zaten e, dikim veya işte ne bileyim eğirme işlemleri yapılıyor. Lif çekim işlemleri yapılıyor. Evet, doğru kelime, doğru ifade bu. En başından beri lif çekim işlemi.
Man-made fibers, bahsetmiş olduğumuz gibi mevcut olan doğal liflerin rejenere edilmesi, yeniden yaratılması veya imite edilmesiyle ortaya konan lifler. Bunların e, çözünüp ve devamında bir spinneret'ten, bir düzeden geçirilmesiyle beraber e, gerçekleşen sürecin disiplini yani veya işte lif çeşidi. Spinneret bahsetmiş olduğumuz gibi düze demek ve e, bu bağlamda yine derste en çok tekrar edilen kavram. Kavram yani. Bunun e, bir takım esasları var işte I S O iki bin yetmiş altı bin doksan dokuz. Bunun çıkacağını düşünmüyorum ama belirtmek istedim. Çünkü e, burada da yazmışız aslına bakarsanız. Ufak bir yerde geçiyor yani. Her neyse. Ha, bunun devamında düzeden nasıl geçtiğine dair bir takım fikirler edindiğimiz çizimler olması gerek. Yoksa da şimdi ben defterden açacağım. Defterden çok faydalanmayacağım dedim ama bu noktada gerekli olacak. Ee, burası biraz işi yavaşlatıyor gibi geldi. Artık akışına göre defterden devam edeceğiz.